Merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıfın konusu olan bir sayının çarpanları ve asal çarpanları konusunu işleyeceğiz. Bir doğal sayıyı tam bölebilen o doğal sayının çarpanlarını oluşturur. Bir sayının çarpanı aynı zamanda o sayının bölenidir. Bir doğal sayının çarpanlarının asal olanlarına o sayının asal çarpanları denir. Asal sayılar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 daha da devam eder. Bunu zaten biz 6. sınıfta, 5. sınıfta bu asal çarpanları, 7. sınıfta aynı şekilde asal sayıları öğrenmiş olmamız gerekiyordu. Yani 100'e kadar olanları öğrenirsek bizim için daha kolay olur. Acaba bu asal mıydı diye düşünmeyiz. Direkt hangisi asal değildi diyerekten şıkları hemen işaretleriz. O yüzden bence 100'e kadar olanları ezberlemeliyiz. Bir sayının asal çarpanlarını bulurken en küçük asal sayı olan 2'den başlar. En küçük asal sayımız 2'dir. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Neden yoktur? 2'den sonraki tüm çift sayılar 2'ye bölünebildiği için 2'den başka çift asal sayı yoktur diyor. Asal sayılar neydi? Kendisinden başka böleni olmayacak. Şimdi 50 sayısını vermiş bana. 50 sayısını ne yapıyoruz biz? Çarpanlarını buluyoruz öncelikle. 50 sayısının çarpanlarını ne olarak vermiş? 50 çarpı 1 vermiş önce. 50 çarpı 1 çarpı 50 çarpı 25, 5 çarpı 10 olarak vermiş. 50 sayısının çarpanları 1, 2, 5, 10, 25 ve 50 olarak belirlenmiş. Çarpanları bu şekilde 6 tanedir. Peki asal çarpanları kaç tanedir? Asal çarpan neydi? Asal sayılar 2, 5, 7 olarak devam ediyor. Burada asal olanlar hangisi? 2 ve 5'tir. Yani asal çarpanlar 2 ve 5'tir. Yani asal çarpanlarla bir sayının çarpanları farklıdır arkadaşlar. Şimdi örneklerimize geçelim. <clears throat> Aşağıda verilen sayıların benden neyini istemiş? Çarpanlarını istemiş. Çarpanlar neydi? Bir sayının bütün bölenleriydi arkadaşlar. Değil mi? 12'nin çarpanlarına hemen bakalım. 12'nin çarpanları ne var? 1 çarpı 12 var. Başka ne var? 2 çarpı 6 var. Başka ne var? 3 çarpı 4 var. 12'nin çarpanları ne oldu? 1, 2, 4, 6 ve 12. Kaç tane varmış? 3, 6 tane. 12'nin çarpanları bu şekilde. Hemen 24'ün çarpanlarına bakalım. Daha sonra 40 ve 100'ün çarpanlarına da bakacağız. 24'ün çarpanları 1 çarpı, öncelikle 1 çarpı 24 diyoruz. 2 çarpı 12 çarpı 4 çarpı. Başka var mı? Başka da yok. Yani 24'ün çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tür. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8 tane 24'ün çarpanları vardır diyoruz. Şuradan 40'a bakalım arkadaşlar. 1 çarpı 40 diyoruz. Çarpı 7 diyoruz. 4 çarpı 10 diyoruz. 5 çarpı 40'ın çarpanları 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 4 çarpı 10, 5 çarpı. Yani yine kaç tanedir? 8 tane çarpanı vardır diyoruz. Şimdi neye bakıyoruz? 100'e bakalım. 1 çarpı 100. Öncelikle 1 ve kendisi. 102'ye bölünür mü? Aslında bunu bölerek gidiyor. 2'ye bölünür mü? 3'e bölünür mü? 4'e bölünür mü? 5'e bölünür mü? Hemen kafamdan hızlıca bölüyorum. Bölünüyorsa direkt <laughs> yazıyorum. 2 çarpı 50 3'e bölünmez. 4'e bölünür. 4 çarpı 20 5'e bölünür. 6'ya bölünmez. 7'ye bölünmez. 8'e bölünmez. Tabii bu kadar. Yani 1, 2, 4, 5, 20, 25, 50 ve 100'dür. 100'ün çarpanları da bu şekilde. Devam edelim.
İkinci sorumuza bakalım. Çarpanları sırasıyla 1, 3, 5, 7, 15, A, B, C olan sayı kaçtır? Bana bu şekilde verildiğinde hemen kısa bir çözüm yolu. Aslında nedir? Şöyle eşleştirme yaptığımda 1 ile C çarpmadır. B ile C çarpmadır. 5 ile A çarpmadır. 7 ile de 15 çarpmadır. Yani 1 çarpı C çarpı eşit 5 çarpı A eşittir 7 çarpı 15'tir. Ben buradan sadece neyi bulacağım? 7 çarpı 15. 7 çarpı 15 kaç yapacak? 15 çarpı 7'den 105 yapacaktır. Yani benim sayım kaçmış? 105. Yani eşleştirdiğimde 1 ile atıyorum 105 olacak. Daha sonra 3 ile 105'i 3'e böldüğümde kaç çıkacak? 45, 35 çıkacak. 3 çarpı 35. 5'e böldüğümde 21 çıkacak. 5 çarpı 21, 7 çarpı 15 şeklinde olacak. Hemen bir sonraki benden ne istedi? Aşağıda verilen boşlukları doldurunuz demiş. Şimdi <clears throat> birincisi 30 olabilmesi için burasının kaç olması lazım? 1 çarpı 30 olması lazım, değil mi? Burasının ne olması lazım? 30 olabilmesi 10 olması lazım. Çarpı 10 olması lazım. Daha sonra 30 olabilmesi olması lazım. Burasının da 5 olması 5 çarpı 30'un çarpanlarını istemiş benden. 1 var, var, 2 var, 5 var, 6 var, 10 var, 15 var. 30'un çarpanları da bu şekildedir. Burası 1 çarpı 54, 3 çarpı 18, 27 çarpı 2, 9 çarpı 6'dır. Benden 54'ün çarpanlarını istiyor. Hemen bakın. 1 var, 2 var, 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 18, 18 var, 20 var ve 54. 54'ün çarpanları da bu şekilde. Bir sonraki sorumuza bakalım. Gördüğünüz gibi çok basit. 80 sayısının çarpanlarından kaç tanesinin çarpan sayısı 5'ten fazladır dedi. Hemen öncelikle burada yapmamız gereken nedir? 80 sayısının çarpanlarını bulmak. 80 sayısının çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 80 çarpı bölünmez. 4 çarpı 5 çarpı başka var mıdır? Ve 8. 80 sayısının çarpanlarını da bulduk. Benden ne istiyor? Kaç tanesinin çarpan sayısı 5'ten fazladır? 5'ten fazla olabilmesi için ne olması lazım? Büyük bir sayımın olması. 1, 2, 4, 5 ve 8'i eliyoruz. Çünkü bunların çarpan sayısı zaten 5'ten fazla olamaz. Şimdi 40'a bakalım. 40'a baktığımda çarpan sayısı nedir? 5'ten fazladır. Çünkü 40 sayısını zaten bulmuştuk. Kaç taneydi? 8 tane çarpanı vardı. Bir önceki soruda 40'ın çarpanı. 10'un çarpanlarına baktığımda 1 çarpı 10, 2 çarpı 5 var. 4 tane 10'u eledim. 16'ya baktım. 1 çarpı 16, 2 çarpı 8 ve 4 çarpı 4 var. Yani tam 5 tane yapıyor. O yüzden bunu da eledim. Ne vardır? 20 vardır ve 80 vardır. Yani kaç tanesinin çarpan sayısı 5'ten fazladır dediğinde kaç tane bulmuş? Tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çarpanlar bu. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videoda asal çarpanları bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.